Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine sizin işinize yarayacak müthiş bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusunda Google Play, yani arkadaşlar Play Store'da arkadaşlar indirme hatasını, uygulama veya oyun indirme hatası nasıl çözülür? Yani bu hata nasıl düzeltilir arkadaşlar? Sizlere bu videoda bunu göstereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar videomuza başlamadan önce şu anda videoyu durdurup veya durdurmadan videoyu beğenmeyi, yani arkadaşlar video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone değilseniz alttan bir yerden abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanında çıkan bildirim tuşuna basarak da bildirimleri açmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şu anda kanalımız bin iki yüz elli abone falan arkadaşlar. Sizler de şu anda abone olarak bize destek verebilirsiniz. Hadi arkadaşlar abone olun. bin üç yüz aboneye doğru ilerleyelim diyorum arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar bu videoyu da dediğim gibi like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten sizler için videolar çekiyorum. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Şimdiden yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Daha fazla uzatmadan videoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi hemen hatayı öncelikle göstereyim. Şöyle söyleyeyim, hata aynı olmayabilir. Belki sizlerdeki hata daha farklıdır. Ama genel olarak arkadaşlar hatalar hemen hemen aynıdır diyorum. Ve bunun çözümü de hemen hemen aynı. Zaten çözümü şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi benim telefonumda bütün uygulamalarda değil arkadaşlar bu hata. Sadece bazı uygulamalarda var. Ve bu uygulamalardan bir tanesi, daha doğrusu bu oyunlardan bir tanesi de arkadaşlar Subway Surf arkadaşlar. Ee, bilmiyorum doğru okudum mu arkadaşlar ama bakın arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi yukarı Subway Surf yazdım ve şu anda oyun burada duruyor. Bakın arkadaşlar uygulamanın üzerine tıkladığımda bakın böyle bir şey yazıyor. Bir sorun oluştu, lütfen tekrar deneyin diyor arkadaşlar. Tekrar deneye bastığımda buraya geliyor. Fakat arkadaşlar bakın oyunla ilgili herhangi bir resim falan gelmiyor ve yükle tuşuna bastığımda da arkadaşlar oyun inmiyor. Yani bir hata veriyor ve oyun inmiyor. Şu anda onu denemeyeceğim. Video belki donar diye, kayıt donar diye arkadaşlar bunu denemeyeceğim. Ama doğal olarak yani indirmiyor. Şimdi arkadaşlar bu hatanın düzeltimini sizlere göstereceğim. Yani şöyle söyleyeyim, bunu gösterdiğimde büyük bir tane bunu yaptığınızda bu hata düzelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunu yaptığınızda gerçekten bu hata düzelecektir diye düşünüyorum. Hemen arkadaşlar hatanın düzeltimini göstereyim. Şimdi öncelikle Google Play'den çıkıyoruz ve arkadaşlar gelip Play Store'a bakın görüyorsunuz. Play Store'un üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar sizin bu Play Store'un hani silme yerine gelmeniz lazım. Hani Play Store'u silme yerine var ya, oraya gelmeniz lazım arkadaşlar. Tabii sizin telefonunuz nasıl bilmiyorum. Hani Samsung'larda bu şekilde bakın. Buraya geliyorsunuz. Hani Sam, e, bu Play Store'un arkadaşlar uygulama bilgilerine geliyorsunuz. Samsung'da bu şekilde geliniyor. Ayarlardan da gelebilirsiniz. Diğer telefonlarda daha farklıdır diyebilirim. Ama buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra bakın arkadaşlar burada aşağı doğru iniyorum. Burada arkadaşlar en altta bakın E, durmaya zorla tuşu var. Bakın en altta sağda durmaya zorla tuşu var. Buna bir defa basıyorum ve buradan tamama basıp durmaya zorlayacaksınız. Bunu yaptığınızda arkadaşlar uygulama durulacak ve tekrardan uygulamaya gireceksiniz. Bunu yaptığınızda tekrardan bir indirmeyi deneyin. Eğer arkadaşlar bunu yaptığınızda işe yaradıysa uygulama zaten iner veya oyun zaten iner. Bunu yaptığınızda tekrardan oyununuz veya uygulamanız inmiyorsa arkadaşlar ikinci yöntemi gösteriyorum. İkinci yöntem ise arkadaşlar bakın burada depolama kısmı var. Depolama kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Depolama kısmına basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın burada ön belleği temizle var sağ altta. Buna basıyorsunuz. Basıp arkadaşlar ön belleği temizliyorsunuz. Bundan sonra tekrar dönüyorsunuz uygulamanızı, oyununuzu indirmeyi. Eğer tekrardan inmiyorsa veya iniyorsa zaten sorun düzelmiştir. Eğer inmiyorsa arkadaşlar son çözümü gösteriyorum. Bakın burada veriyi sil var. Veriyi sile basıyorsunuz. Bastıktan sonra tamama basıp siliyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra gerçekten sorun düzelecektir. Eğer sorun düzelmiyorsa arkadaşlar ee, daha farklı sorunlar olabilir. Bunun için de telefonunuza format atmanız gerekiyor olabilir. Ama arkadaşlar bunları yaptığınızda sorun düzelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak bugünlük videomuz bu kadar oldu diyebilirim. Video hoşunuza gittiyse, daha doğrusu video işinize yaradıysa arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz alttan bir yerden abone olmayı unutmayın. Video destek vermeyi unutmayın. Gerçekten iki bin üç yüz abone doğru ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra yanında çıkan bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.